Dedem bir ustanın yanında çalışıyordu. 16-17 yaşına gelince dedi ki ustasından izin istedi. Burası çok önemli. Orada usta izin vermeden iş yeri açamazdınız. Hiç çıkamazdınız, gelemezdiniz. Ustası birkaç sene daha onu alıkoydu. Sonra askere gidip dönünce izin istedi ve iznini aldı. İş yeri açtı ve çok kısa bir sürede dediğim gibi Abdülkerim Usta oldu. Yaptığı iş şuydu. Piyasada o esnada yapılan bir iş sadece ve sadece daha düzgün, daha kaliteli yapmaya başladı ve çok büyük bir isim oldu. Ben Kerim Güzeliş, 1953 doğumluyum. İki kızım var, 4 tane torunum var. İktisadi Ticari İlimler Akademisi mezunuyum. Şöyle söyleyeyim, bende bir travma yaratmış çünkü çocukluğumdan beri babam elimden tuttu, beni iş yerine götürüyordu ve beni bir çırak gibi çalıştırıyordu. Çok üzülüyordum. 6 yaşındaydım. Daha okula gitmiyordum. Bütün arkadaşlarım top oynarken, işte sokakta oynarken babam beni götürüyordu. Bir de akşama kadar beni meşgul ediyordu bir şeyler. Ya su doldur, işte bu şeyi tut, elimin altında tut, bana yardım et. Bazen boş oturuyordum. Baba biraz oynayabilir miyim? Yok diyor. Ben de tabii kaçamak yapıp gidip oynuyordum. Yani ki o keyfi de yaşıyorduk. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Çocukluğumdan beri bu meslek içindeydim. Her ne kadar çok sitem ettimse, çok üzüldümse de ben 6 yaşından itibaren çalışılsın demiyorum ama herkese şu tavsiyede bulunurum. Babası eğer bir iş yerindeyse, bir işi var ise çocukların bir şekilde onunla ilgilenmelerini istiyorum. Buna örnek olarak şunu verebilirim. Benim kızım 12-13 yaşındayken iş yerine gelmek istemiyordu. Çünkü ben de babamdan aldığım şeyle ilgili olarak ve çok da faydasını gördüğüm için onu iş hayatına sokmak istedim böyle dolaylı olarak. Gelmek istemiyordu. Bizim o zaman fuarlarımız vardı. İtalya, Amerika, bütün dünyanın her tarafında, Avusturya, her tarafta fuarlarımız vardı. Ben onu ancak şöyle ikna ediyordum. Kızım İtalya'yı görmek ister misin? Tabii baba. O zaman benimle beraber fuara gel diyordum. Onu fuara götürüyordum. İşte yemeklere götürüyorduk, gezdiriyordum. Bana da orada işime yardım ediyordu. Orada işi sevdirdim ona. Bu mesleği sevdirdim ona. Ve 12 yaşından itibaren de yazın bana minimum bir ay, 2 ay iş yerine geliyordu. İşi öğrenmiş oldu. Dolayısıyla şimdi iki kızım da mesleğin içindeler. Buna çok seviniyorum. Benim desteklerim, benim yardımcılarım. Bir de onların bu işte olmasını şöyle bir avantajı var. Tabii bir yaş ilerledikçe bakış açısı değişiyor.
Benim deneyimim, birikimimle onların bakış açısı birleştiği zaman çok güzel bir şeyler doğuyor ortaya. Gerek koleksiyonlar, çok güzel koleksiyonlar, gerek trendi yapılacak işler. Onlar tabii duyuları, gözleri, her şey çok daha açık, çok daha farkındalar. Projeyi getiriyorlar, düşüncelerini ortaya getiriyorlar. Beraber irdeliyoruz ve çok güzel bir ekibim var. Çok çok güzel, çok memnun olduğum bir ekibim var. 8-10 kişilik yönetici kadrosunda onlarla beraber çok güzel şeyler yaptık. Mardin doğumluyum. 1959 yılından itibaren ailece İstanbul'a geldik. Ekonomik büyüme adına. Çünkü yaptığımız şey, şunu da belirtmek istiyorum. Dedem Mardin'de Abdülkerim Usta diye anılırdı. Babam da İlyas Usta diye anılırdı. Yani diyebilirim Güneydoğu Anadolu'nun bir numaralı ustalarıydı ve çok talep görüyorlardı. Bütün Anadolu'dan çok talep görüyorlardı. Dedi ki bu genişlemeyi İstanbul'da, büyük şehirde ve dünyaya açılmak üzere geldik 59'da. Büyük şehire gelmek gerçekten çok zormuş. Babam zamanında iki iflas geçirdi. İki büyük ortaklık yaptı ve iki büyük ortaklıktan da zararlı çıktık. Ama çalıştık beraber, kardeşlerle beraber çalıştık. Şu vardı, dedemden ve babamdan şunu öğrendik. Herkesin yaptığı işi yapmayın. Siz farklı bir şey yapın, çok temiz yapın, çok dürüst yapın ve de eğer herkes bu işe girmişse siz o işten uzaklaşın. Yani bize o zamanın bir şekilde inovasyonunu öğretmiş oldu. Yani o günün inovasyonu oydu. Bunu nereden söylüyorum? Çünkü gerçekten babam ve dedem hiçbir zaman herkesin koştuğu yere koşmadı. Hep çok farklı şey. Mesela Mardin'e ilk olarak silindir dediğimiz olayı getirdi. Neydi silindir? Eskiden plakayı, astar plakayı yani altını çekiçle döverek bir kağıt gibi yaparlardı ve öyle kullanırlardı. Çok zor bir işlemdi. Halep'ten zannediyorum yanılmıyorsam. Gidip gördü onu ve silindiri Mardin'e getirmiş oldu. İlk olarak getiren oldu. Ve bütün Mardin'in herkes gelip orada silindirle iş yapmaya başladı ki bu işi çok hızlandırdı. Keza çok eskiden kaynak yapıldığı zaman üfleyerek yaparlardı. Böyle bir boru vardı, bir ateş koyarlardı. Böyle boruya üfleyerek kaynatırlardı. Yani şeye yön verirlerdi. Ateşe ve kaynatırlar. Çok zor bir işlemdi. Nefesle yapılan ve anlatılmaz zor bir şeydi. Gene babam ya İstanbul'dan bilemiyorum ya da gene Beyrut'tan veya Halep'ten şarlimo dediğimiz, şarlimo <laughs> çok eski bir şeydir. Yani benzinle çalışan, körükle, ayak körüğüyle ama anlatılmaz bir derecede insanı rahatlatan ve işi hızlatan ve temiz çıkartan bir şeydi. Şunları bunun için anlatıyorum. Yeniliği gören, yeniliği getiren bir kişiydi. Biz de ondan, ben ve çocuklarım da bu inovasyona hep katkıda bulunduk. Bunu şöyle özetleyebilirim. Diyebilirim ki Türkiye'nin en önemli koleksiyonlarına biz sahibiz. En önemli koleksiyonlar. Şöyle bir isim, bir parmak izi koleksiyonumuz var, anne çocuk koleksiyonumuz var. Sembollerle ilgili çok önemli bir koleksiyonumuz var. En sonunda şunu yaptık. Babamlar ve dedem habbe denilen bir ürün yaparlardı. Habbeyi size anlatayım. 25 top bir araya gelmiş ve iple arkadan bağlanmış. Bunu niye anlatıyorum biliyor musunuz? O zamanın tek taşıydı bu. Bir kız istemeye gittiğinizde bir habbe götürmüyorsanız o kızı isteyemezsiniz. Aslında şimdi bir tek taş götürmüyorsanız isteyemiyorsunuz. Habbeyi eğer götürmüyorsanız Gidemiyorsunuz. O zaman bütçeye göre de habbeler 5 boyut. Küçük, ince, orta, büyük, büyük ve large olan. Bir de süzmesi vardı. Herkes gücüne göre bir habbe serisi götürürdü. Ben de bu habbede çalıştım babamla beraber. Tabii modası geçti. Şimdi kimse kullanmıyor. Ama ben onların anısına bu habbeyi günün şartlarına dizayn ederek ortaya çıkarmak istedim. Çok güzel bir habbe koleksiyonumuz var. Umuyorum bütün dünyada satacak. Hem onların anısını yaşatacağız, hem isimlerini yaşatmak adına, hem de bizim geçmişimiz olduğu için böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ben uzun zamandır spiritüalizma ile ilgiliyim. 1980 yılından beri. Arayış içindeydim. İlla gerçek nedir diye. Bütün inançların, sistemlerini hepsini araştırdım. Ama gene de tatmin olamadım. Yani aradığım cevapları bulamadım. Bundan dolayı da arayışım sürdü ve önüme spiritüalizma çıkınca aradığım budur dedim. Ve o yıl, o günden itibaren spiritüalizma ilgiliyim. Orada önüme semboller çıktı, çakralar çıktı. Ben bunları ticari olarak hiçbir zaman düşünmedim. Hiçbir zaman düşünmedim. Çok satmayacaklarını biliyordum. Ama sırf bir bilinç oluşturmak adına, bir farkındalık oluşturmak adına onları koleksiyon haline getirdim. Bununla beraber melekleri de koleksiyon haline getirdim. Gene diyorum satış gayem yoktu. Sadece ve sadece öte alemi, ruh dünyasını, öldükten sonra nereye gideriz, ne oluru ve bedenimizin görünmeyen, bilinmeyen enerji merkezlerini sadece tanıtmak, bildirmek adına da o koleksiyonları yaptım. O zaman çıkardığım zaman aşağı yukarı 10 sene önceydi. Neredeyse hiç talep görmüyorlardı ama bugün bir bilinç oluştu ve bu bilinç doğrultusunda insanlar bu tür ürünlere, bu koleksiyonlara çok çok önem veriyor. Bizim Almanya'da bir Türk Quality hakkını elde etmişiz. Almanya'da bir mağazamız var ve de satış noktalarımız var. Orada şunu da gördük. Bu koleksiyonlar orada da çok ilgi çekmeye başladı. Ben şunu söylemek istiyorum. Zannediyorum önümüzdeki 20, 30, 40 yıl içinde gittikçe büyüyen bir pazar oldu. Gittikçe istenen bir ürün gamı haline geldi. Neden? Çünkü artık insanlar hikayeli ürün istiyor ve gerçek manada uydurulmuş hikayeler değil, kendi sembolüyle, kendi içeriğiyle bir ürün almak istiyor ve kendisi o ürünle özdeşleşmek istiyor. Şunu arada hemen belirtmek istiyorum. Ben sembollerin gücüne inanıyorum, etkisine inanıyorum. Niye? Çünkü harfin de, sayının da, hatta ismin bile çok önemli olduğuna inanıyorum. Telaffuz ettiğimiz zaman, söylediğimiz zaman o fonetik bir şekilde kainatta çok önemli bir etki yaratıyor. Bizim üzerimize de önemli etki yaratıyor. Halk arasında bilirsiniz şey geçer, ismi ağır geldi, hocaya götürürler, ismini değiştirtirler. Bunda aslında bir gerçek payı vardır. Dolayısıyla bu semboller kullanıldığında insanın üzerine çok olumlu etkileri vardır.
Dedem bir ustanın yanında çalışıyordu. 16-17 yaşına gelince dedi ki ustasından izin istedi. Burası çok önemli. Çok çok önemli. Orada usta izin vermeden iş yeri açamazdınız. Hiç çıkamazdınız, gelemezdiniz. Ustası birkaç sene daha onu alıkoydu. Sonra askere gidip dönünce izin istedi ve iznini aldı ve iş yeri açtı. Ve çok kısa bir sürede dediğim gibi Abdülkerim Usta oldu. Ve yaptığı iş şuydu. Piyasada o esnada yapılan bir işi, bu habbelerden bahsediyorum, sadece ve sadece daha düzgün, daha kaliteli yapmaya başladı ve çok büyük bir isim oldu. Babam da onunla beraber başladı, devam ettiler. Soyadı kanunu çıktığında herkes arayış içine girdi. Soyadımız ne olacak, soyadı işte. Bütün evlerde bu tartışılmaya başlandı. Bir gün dedeme birisi dedi ki ya sen ne soyadı arıyorsun? Senin işin güzel, senin güzel iş olmalısın <laughs> dedi. O çok güzel dedi, hemen gitti güzel işe müracaat etti. Yani aslında ismini kendisi koymadı. Etraf ona o ismi koydu ve Güzeliş ismi ile anılmaya başladı. Biz İstanbul'a geldiğimizde gene burada çok önemli bir etki yarattık işimizde. 1984 yılında İlyas Güzeliş'le, Abdülkerim'le başladık. İlyas Güzeliş'le devam ettik. Kerim Güzeliş 1971'de işletme kurdu. Dedim ki artık ben bir kurumsal ve dünya markası olmak istiyorum. O zaman bir şirket kurduk, anonim şirket, aile şirketi ve dedi ki bunun adı ne olsun? Güzeliş o zaman marka adına biraz büyük görüldü, olumlu görülmedi. Bunun üzerine onun özdeşi olan Ariş, yani temiz iş, pak iş, güzel iş anlamında Ariş'i beğendik. O zaman işler çok şeydi. Hep iş, iş, iş böyle <laughs> programlanmıştık ve Ariş olarak hoşumuza gitti. Çünkü güzel işi anlatıyordu ve o günden Ariş Anonim Şirketi'ni kurduk. Bir aile şirketiyiz. Başarının sırrı kesinlikle birliktir. Kesin, yani biz aile içinde büyük bir birlik içindeyiz, bütünlük içindeyiz. Haftada bir gün yemek yerdik hep beraber, annemle beraber, hayattayken babamla beraber. Bir araya gelir, hoş vakit geçirirdik, sohbet ederdik. Zaman zaman da işimizle ilgili birkaç şey konuşurduk. Bu birlik ve sevgi bağı bana göre çok çok önemlidir. Başarının sırlarından bir tanesi. Etrafa açık olmak, kapalı olmamak da çok önemli. Mesela şu örneği versem daha iyi olacak. Ben 1977 yılında böyle bir aylık Avrupa seyahatine çıktım. Bu Avrupa seyahatimde bir fuar da vardı, bir kuyumculuk fuarı vardı Milano'da. Oraya uğradım. İnanın diyorum, yani sanki yeni baştan, mesleki olarak yeni baştan doğduğum gibi oldu. Niye? Çünkü ufkum çok genişledi, ufkum çok çok açıldı. Mesela çok basit bir örnek, anlaşılır bir örnek anlatayım size. Bizim o zaman mağazalarımız işte bildiğiniz gibi Anadolu kuyumcusu gibi bir yığınla malları diziyorduk. Böyle bilezikler vesaire, zincirler böyle asılıyordu falan. Bilmiyorum belki hatırlarsınız. Şu anda bile bazıları böyledir. Oraya gittiğimizde mağazaları dolaşıyoruz, vitrinlerden bakıyoruz. Sakin. Vitrinde her şeyi görebiliyorsun. Çok az ürün var ama çok ekskluzif, çok özel ürünler var. Her şeyi görüyorsun, fiyatıyla görüyorsun ve farklı. Bizim burada mesela 200 mağaza neredeyse 199 tanesi birbirinin benzeridir. Orada her bir mağaza kendi ruhu var, kendi şeyi var. Bir de orada bir şey daha dikkatimi çekti. Biz burada altın ağırlıklı çalışıyorduk. Her şeyimiz altındı. Pırlantamız yoktu. Orada şeyi fark ettim. Bütün mağazalar mücevher ağırlıklı. Yani hem özel tasarım hem de pırlantalı ürün. Ve 1977'de geri döndüğümde buraya, ya dedim ki ben Avrupa'yı takip edeceğim. Ben demek ki önümüzdeki gelecek böyle bir şey olacak. Ve o zaman ben pırlanta işine girmeye karar verdim. Yani çok basit bir şeyden bahsediyorum. Bu seyahatte görüş farklılığını algılayabilirseniz ve onları hayatınıza geçirebilirseniz bence çok önemli bir katkıda bulunuyor. Onun için derim ki muhakkak gezelim, dolaşalım, mesleğimizle ilgili olarak bir şey varsa ona bakalım. Yani konsantrasyon kesinlikle. Arzu etmek, irade çok önemli bir şeydir. Tabii ki işimizi sevmek başlıcadır. Ben işimi inanın diyorum çok seviyorum. Anlatılmayacak kadar çok seviyorum. Şöyle anlatabilirim onu. Bir koleksiyon veya bir ürün yaratmak istediğimiz zaman bir ekibimiz var. 8-10 kişilik bir ekibimiz. Onunla yatıp onunla kalkıyoruz. Her türlü araştırmasını yapıyoruz. Prototiplerini hazırlıyoruz. Heyecanla bakıyoruz. O heyecanımızla baktıktan sonra bir şey eksik görüyoruz. Tekrar ikinci, üçüncü. Yani şu süreç bizi çok mutlu ediyor. Hele ki ürün çıktıktan itibaren anlatılmaz mutlu. Hele ki satmaya başladığı andan itibaren çok. Ben bu duyguyu anlatmaya çalıştım size. Eğer işinizi bu kadar severek yapıyorsanız ve çok inanarak yapıyorsanız kesinlikle orada başarı var. Pırlanta dediğimiz olay, pırlanta ile elması da bir ayırayım birbirinden. Aslında ikisi de elmas ham maddesidir. Pırlanta dediğimiz şey bir kesim farkıdır. Elmas dediğimiz şey gene ham maddenin kesim farkıdır. Dolayısıyla elmas veya pırlanta dediğimizde aynı şeyi söylemiş oluyoruz. Çok nadir ve çok uzun sürede oluşan bir şeydir. Minimum 1 milyar yılda oluşur. Minimum, bakın gene yanlış söylemedim yani 1 milyon değil, 1 milyar yılda oluşur. Ve çok önemli safhalardan, süreçlerden geçtikten sonra olur. Ve en önemli şeyden bir tanesi de biliyorsunuz karbondur. Yani kömürdür aslında. Ama karbon ve kömür olmasına rağmen sadece ve sadece süreçler çok önemlidir. Çok büyük bir basınç altında ve çok büyük bir sıcaklık altında kalmak zorundadır. O zaman işte o atomların dizilimi değişiyor ve bahsettiğimiz o karbon içindeki atomların değişik bir şekilde diziliminden dolayı oluyor ve o oranda bir sertlik kazanıyor ve çok nadir oluyor. Yani şu demek istiyorum, bu süreçlerin içinden geçmesi lazım ve bu kadar zaman içinde ancak oluşuyor. Yani 1900 belki 30'lardan itibaren çokça çıkarılmaya başlandı ve bu madenler çok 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 azaldı. Toplam ancak 12 tane maden var bütün dünyada. Var 30-40-50 tane, Çok verimli değil. Artık çok daha derinlerde bulunabiliyor. Şunu demeye getiriyorum. Nadirdir, oluşturulamıyor. Oluşturulamadığı için gittikçe daha değerli oluyor. Niye? Çünkü arz ve talepten dolayı. Kaldı ki dünyada çok talep görüyor. Bugün biliyorsunuz Türkiye'de artık bir teklifi, bir söz teklifi, bir evlilik teklifini pırlanta olmadan yapamıyorsunuz. Habbe gibi yani. Dolayısıyla bir de şöyle bir tabir var. Bakın diyor ki bütün dünyadaki şimdiye kadar bulunmuş ve hazır ve üretime geçmiş bütün elmasları bir araya getirin. İki katlı bir otobüs kadardır. Daha fazla değil. Ve gittikçe daha nadir bulunuyor. Onun için şuraya geliyorum. Elmasın yerine hiçbir şey giremez ve elmas gittikçe değerlenir. Bitcoin gibidir diyorum. Gittikçe değerlenir. Hele ki, hele ki bunu bir mesaj olarak da verebilirim. Büyük taşlar, 3, 5, 10 karatlık taşlar ve temiz taşlar ve de rengi yüksek taşlar gittikçe çok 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 değer kazanacak ve gerçekten söylüyorum, Bitcoin onun için söyledim. İleride bunlar bir şekilde blockchain'in içine girecekler ve blockchain'de çok önemli paralar edecek. Bu da bir mesaj olsun. Dışında bu işte belirli bir varlığa sahip olanlar parasını altına, gayrimenkule, işte hisse senetlerine bağlarlar ama hiç burada oluşmamış bir şey. Aynı zamanda taşa da bağlarlar. Çok değerli taşları alırlar ve kasalarına bunu koyarlar. Bir örnek vermek istiyorum. 1979'du yanılmıyorsam. Çok güzel bir taşın değeri 70 bin dolarken o taş 700 bin dolara kadar da satıldı. Değerli taşlardan bahsediyorum. Özel taşlardan bahsediyorum. Bunlar da fancy color dediğimiz renkli pırlantalar da olur. Onun için ben özellikle Türk erkeklerine sesleniyorum. <laughs> Diyorum ki çok kere karşılaştığım için söylüyorum. Bazen servise ben girmek zorunda kalıyorum. Bir arkadaşım gelmiş oluyor. Hanım tabii iri taşlı bir şey istiyor hanımı. Geçiştirmeye çalışıyor. Ya diyor bir taşla da 50 bin dolar 40 bin nasıl veririm diyor falan böyle şey yapınca ya diyorum ki bak bunlar böyle böyle anlatıyorum ya bu ileride çok daha paraydı hem kullanacak hem şey yapacak. Ya bırak bu işleri Allah aşkına taşa para verilir mi diyor ama ben biraz bu mantıkla bu gözle bakanlara sesleniyorum. Hiç lütfen bundan vazgeçin. Bugün sanal para dediğimiz Bitcoin bugün 50-60 bin dolar ediyorsa ortada hiçbir şey yok. Kullanamıyorsun, bir şey edemiyorsun. Sadece bir yazılım para ediyorsa bu kadar çok değerli 1 milyar yılda çıkan bir taş ve de oluşması imkansız olan. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Bir taş bir taşa benzemez. Aynı insan gibidir. Hiç bir tanesi bir tanesine benzemez. Bunlar çok özel aletler var ve bir pırlanta o alete sokulduğunda zaman bir frekans yayınlar, böyle bir frekans. Hiçbir frekans birbirine benzemez taşlarda. Aynen kalp atışı gibi, parmak izi gibi bir şeydir. Hiçbir şekilde benzemez. Bu kadar değerli, bu kadar özelliği olan bir şey. Dolayısıyla ileride çok çok değerli olacak. Herkes yatırım bir kısmını da oraya yaptırsın.